Kurulduğu günden bu yana kaliteyi ve sağlığı ön plana alan BESAŞ Ekmek Fabrikamız, Türkiye'de ilk 5 büyük şehir arasında en ucuz ekmeği satan kuruluşumuz. BESAŞ ile Bursa'da çiftçiler ve kooperatifler de ciddi bir kazanım sağlıyorlar. Orhaneli, Keles, Büyük Orhan ve Harmancık ilçelerindeki kalkınma kooperatif ve birlikler vasıtasıyla 2022 yılında çiftçiden 4 milyon litre civarında süt aldık ve bunun yanında da 30 milyona yakın bir ödemeyi de kendilerine gerçekleştirdik. 5,5 yıl içerisinde de 28 milyon litreden fazla süt ve 100 milyon civarı ödemeyi de yaptığımızı ifade etmek istiyorum. Yine dağ ilçelerindeki ekimi yapılan 29 ton siyez buğdayının alımını gerçekleştirdik ve buralarda siyez ekmeğinde kullanımlarını sağladık. Sadece 2022 yılında 210 bine yakın siyez ekmeğini tüketiciyle buluşturduk. Yerel ve özellikle kadın kalkınma kooperatiflerinden üretmiş olduğu farklı lezzetlerin de tedarikini sağlayıp BESAŞ marifetiyle halkımızla bunların buluşmasını temin ediyoruz. Yaşadığımız bütün afetlere belediyemizin marifetiyle ilk andan itibaren her zaman ülkemizin yanındaydık. Birçok çalışmanın yanında sadece BESAŞ eliyle ilk gün tüketime hazır 1000 adet erzak kolisi ve 450 bine yakın ekmeği de Kahramanmaraş başta olmak üzere diğer bölgelerimize sevk ettik. BESAŞ gibi büyük bir markaya sahip olmaktan ve vatandaşlarımıza bunun aracılığıyla hizmet vermekten son derece büyük bir mutluluk duyuyoruz. Tabii BESAŞ çatısı altında yaptığımız çalışmalarla yerel üreticilerimize destek olmayı ve Bursa'da yaşayan tüm vatandaşlarımızı uygun, kaliteli fiyatlarla buluşturmaya devam edeceğiz diyorum. Saygılar sunuyorum.